Salat ve selam, tahiyyetü ikram, peygamber-i insucin, yer ve gök ehlinin sevgilisi, rahmet elçisi Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin üzerine olsun. Mustazaflar ve kadın muhacirler. Sabır ve sadakat olunca sorunlar kendiliğinden çözüme kavuşuyordu. İki konuda mağduriyet yaşayanlar adına Allah'ın Müslümanları rahatlatması bu kabilden bir gelişmeydi. Allah Resulü Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, Hudeybiye'den Medine'ye geldikten bir süre sonra Mekke'de hapis tutulanlardan Ebu Basir kaçıp Müslümanların yanına geldi. Hemen ardından Esher bin Abdülaf ve Ahnes bin Şerik iki adamla yazı göndererek onun iadesini istediler. Efendimiz sözünden dönemezdi. Ey Ebu Basir, bildiğin üzere biz Kureyşlere söz verdik. Dinimizde aldatma olmaz. Kuşkusuz Allah senin ve senin gibi mustazaflar için bir çıkış yolu gösterecektir. Haydi yurduna dön buyurdu. Mustazaf nedir? Kur'an toplumu içinde ezilen, küçük görülen, imkanları kıt ve sahipsiz kişiler, ezilmiş insanlar olan Müslümanlara mustazaf denir. Zulme uğrayanlar anlamına geliyor. Ya Resulallah, beni dinimden döndürmeye çalışan müşriklere geri mi veriyorsun diye sorduğunda itiraz gelse de Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem önceki sözünü tekrarladı. İki muhafızla çaresiz dönüş yoluna koyulan Ebu Basir, Zülhuleyfe mikat mahallinde geldiğinde bir duvarın dibine Amr bin Lühey oğullarından olan adamın yanına oturdu. Kılıcın keskin midir? Evet. Peki bakabilir miyim? Tabii istersen. Ebu Basir kılıcı kınından sıyırdı ve ani bir hareketle adamı öldürdü. Diğer adam hızla kaçarak mescitte oturduğu sırada Allah Resulü'nün yanına döndü. Arkadaşınız arkadaşımı öldürdü. Az sonra kılıcıyla Ebu Basir geldi. Ya Resulallah, sen sözünde durdun. Allah senden sorumluluğu aldı. Beni Mekkelilerin eline teslim ettin. Ben de dinimden saptırılmamak ve alaya alınmamak için kendimi korudum. Bu hareketi Allah Resulü'nün dikkatini çekmişti. Bu hareketi Allah Resulü'nün dikkatini çekmişti. Ne yaman adam, yanında birkaç kişi olsa savaş çıkarır diyerek onu övmüş idi. Ebu Basir Medine'den ayrılıp Zulmerve bölgesinde yer alan İs mevkiine gitti. Burası Kureyş'in sahildeki Şam yolu güzergahıydı. Mekke'de hapsedilen diğer Müslümanlar Allah Resulü'nün ne yaman adam, yanında birkaç kişi olsa savaş çıkarır sözünü duyduklarında Mekke'den ayrılıp Ebu Basir'e katıldılar. Bu şekilde toplanan yaklaşık yetmiş kişi Kureyş'e sıkıntı vermeye başladı.
Yakaladıklarını öldürüyor, geçen kervanların yolunu kesiyorlardı. Sonunda Kureyşler Allah Resulüne haber göndererek bu kişilere ihtiyaçları olmadığını, onları kendi yanına almasını istediler. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem böylelikle onların Medine'ye yerleşmelerine izin verdi. Bir süre zarfında ayrıca Ukbe bin Ebu Muayt'ın kızı Ümmü Külsüm Mekke'den Medine'ye hicret edince kardeşleri Umare ve Velid Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a gelerek anlaşma gereği onun iade edilmesini istemişler. Fakat o aldığı ilahi emirle onu teslim etmemiştir. İlgili ayeti kerime de şöyledir. Mümtehine suresi onuncu ayet. Ey iman edenler! Mümin kadınlar hicret ederek size geldiklerinde onların imanlarını Allah Azze ve Celle daha iyi bilmekle beraber siz onları sınayın, imtihan edin. Eğer mümin olduklarını anlarsanız onları kafirlere iade etmeyin. Bunlar onlara helal değildir. Onlar da bunlara helal olamaz. Onlara kocalarına harcadıkları mehirlerini geri verin. Mehirlerini ödediğiniz takdirde bu kadınlarla da evlenmenizde de bir sakınca yoktur. Kafir kadınları nikahınız altında da tutmayın. Siz harcadığınızı, verdiğiniz mehri isteyin. Onlar da harcadıklarını istesinler. Allah'ın hükmü işte budur. Aranızda hükmünü böyle veriyor. Allah hakkıyla bilmektedir. Hüküm ve hikmet sahibidir. Urve bin Zübeyir bu ayeti izah sadedinde şöyle söyler. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Kureyş ile velisinin izni olmadan Medine'ye gelenleri onlara iade edeceğine dair antlaşma yapmıştı. Kadınlar hicret ettiğinde Allah onların artık müşriklere geri verilmelerini yasakladı. Tabi bunun için İslam uğruna göç ettiklerini anlaşılacağı bir imtihan ve araştırma aşamasından geçmeleri gerekiyordu. Bu durumda eğer müşrikler alıkoydukları kadınların kocalarına yaptıkları harcamayı yani mehri iade ediyorsa Müslümanlar da Medine'de geri teslim etmedikleri muhacir kadınların eşlerine bunu yapmalıydı. Bu ilahi emir gereği Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem kendisine sığınan erkekleri iade edip kadınları etmedi. Mekke'de alıkonan hanımlardan dolayı da Müslümanların yaptığı harcamayı müşriklerden istedi. Müşrikler de aynısını yapmalıydı. Allah'ın hükmü olmasaydı Resulullah Aleyhisselatü Vesselam gelen erkekleri geri gönderdiği gibi kadınları da gönderirdi. Eğer Kureyş ile barış antlaşması yapmamış olsaydı eskiden yaptığı gibi kadınları geri göndermemesi yanında onlar için yapılan harcamayı da müşriklere ödemezdi. Hazreti Peygamberimizin davet mektupları. Ebu Bekir el-Hüzeli naklediyor. Allah Resulü Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hudeybiye'den döndükten sonra bir gün ashabını toplayarak onlara uyarıda bulundu ve şöyle dedi.
Ey insanlar! Allah beni herkese rahmet olarak gönderdi. وَمَا اَرْسَلْنَاكَ اِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ ayeti gereğince de biz bunu biliyoruz. Rabbimiz de öyle buyuruyor. Şu halde sakın havarilerin İsa bin Meryem'e yaptığı gibi siz de bana itiraz etmeyin. Tabi bu sözün üzerine sahabe-i kiram efendilerimiz şöyle buyurdular. Havariler nasıl itiraz etmişti ya Resulallah? İsa onları benim sizi davet ettiğim göreve çağırmıştı. Yakın bölgeye elçi olarak gönderdiğinde memnuniyetle kabul ediyorlar. Uzak yere sevk edildiklerinde yüzleri ekşiyor, işi ağırdan alıyorlardı. İsa Allah'a şikayette bulununca ağırdan alanların hepsinin dili gönderildikleri toplumun diline çevrildi. Artık ana dillerini konuşamaz oldular. İbn İshak'ın tespitine göre Hazreti İsa aleyhisselam havarilerinden Petrus ve Pavlus'un Rum bölgesine, ki Roma veya Bizans Anadolu'suna, Andreas ve Matta'yı insan yenen memlekete yani Yamyamilere, Thomas'ı doğuda Babil'e, Filipus'u Afrika'da Kartcanna'ya, Yohannes'i Ashab-ı Kehf'in memleketi Efsus'a, Yakub'u Beytül Makdis yurdu Urşelim'e, İlya Bartolomos'u İbni Sülma'yı Arapların toprağı Hicaz'a, Simnu Berberilere ve Yahuda'yı da Kudüs'ün yerine göndermişti. İbn Hişam'ın metninde Pavlus ve Yahuda'nın havarilerden değil, Hazreti İsa'nın tabilerinden olduğunu belirtir. Havari, Hazreti İsa'nın tebliğ ve irşat faaliyetinde kendisine destek olmaları için seçtiği on iki kişidir. on iki sayısı İsrailoğullarının on iki so- soyuyla ilgilidir. Taberi'de Mesudiye tarih kitaplarımızın müellefi havarilerin isimlerine ve gittikleri bölgelere dair farklı rivayetler aktarır. Bu konuda asıl bilgilerin Hristiyan kaynaklarında yer alması, İbranice ve Aramice isimlerin Arapçaya geçerken uğradıkları farklılıklar net tespit yapmamız zorlaştırıyor. Mesela Faran Dağları diye e, geçmiştir. Paran Dağları Tevrat'ta Paran diye geçer. Paran Dağları'nın eteğinde doğan son peygamber Medine'ye hicret edecek diye bizatihi Tevrat'ta yazıyor. O P harfi F harfine çevriliyor. Bunun gibi birçok kelime İbranice'den Arapçaya geçerken farklılaşıyor. Elimizdeki İncil'de anlatım şöyledir. İsa on iki öğreticisini yanına çağırıp onlara kötü ruhlar üzerinde yetki verdi. Böylece kötü ruhları kovacak, her hastalığı, her illeti iyileştireceklerdi. Bu on iki elçinin adları şöyleydi. Birincisi Petrus adıyla bilinen Simon. Onun kardeşi Andrea, Zebedi'nin oğulları Yakup ve Yuhanna, Filipus ve Bartelemay ki bu Bartelemos, Thomas ve vergi görevlisi Matta, Alfayoğlu Yakup ve Taday, yurtsever Simon ve İsa'ya ihanet eden Yahuda e, İskariot. İsa on ikileri şu buyrukla halkın arasına gönderdi. İncil'de böyle yazıyor. Öteki ulusların arasına girmeyin. Samilerin kentlerine de uğramayın. Bunun yerine İsrail halkının yitik koyunlarına gidin. Gittiğiniz her yerde göklerin egemenliğinin yaklaştığını duyurun. Hastaları iyileştirin, ölüleri diriltin, cüzzamları temiz kılın, cinleri kovun. Karşılıksız aldınız, karşılıksız verin. Kuşağınıza altın, gümüş ya da bakır para koymayın. Yani bu işten de para kazanmayın. Yolculuk için ne torba, ne yedek mintan, ne çarık, ne de değnek alın. Çünkü işçi yiyeceğini hak eder. Hangi kent ya da köye girerseniz orada saygıdeğer birini arayın ve ayrılıncaya dek onunla kalın. Onun evine girerken evdekilere esenlik dileyin, selam verin. Eğer evdekiler buna layıksa dilediğiniz esenlik üzerlerinde kalsın. Layık değilse size geri dönsün. Sizi kabul etmez, sözlerinizi dinlemezlerse o evden de ya da o kentten ayrılırken ayaklarınızın tozunu silkin. Size doğrusunu söyleyeyim. Yargı günü o kentin hali Sodom'la Gomorra bölgesinin halinden beter olacaktır diye Markos'ta ve Luka'da geçer böyle. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'e geldiğimizde yedinci yılın başından itibaren çeşitli devlet liderlerine İslam'a davet mektuplarıyla birlikte elçiler yollayacağını ve yolladığını görüyoruz. Bu çerçevede Dıhyetül Kelbi, ki Cebrail aleyhisselam genelde Dıhyetül Kelbi'nin kılığında gelirdi, Rum Kayseri'ne, Bizans kralına gönderildi. Ki burada Busra valisi aracılığıyla huzuruna çıkan İslam elçisini kabul eden Heraklios'un ayrıca Suriye bölgesine ticaret için gelen, giden Ebu Sufyan heyetiyle görüşerek Peygamberimiz hakkında bilgi aldığı, anlatılanları peygamberlik vasıflarına uygun bulduğu ve elçiye güzel muamelede bulunan hediyelerle uğurladığı kaydedilir. Ee, bu da ayrıca bir anekdot. Abdullah bin Huzafe Fars Kisrasına, Sasani kralına gönderilmiştir. İkinci Hüsrev Perviz'in mektubu yırtması üzerine Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın mülkünün paramparça olması için beddua ettiği, daha sonra yine Kisra'nın isteğiyle Sana valisi Bazan tarafından gönderilen elçilere Peygamberimizin Kisra'nın o gece oğlu tarafından öldürüldüğünü haber verdiği, bu haberin doğru çıktığını gören Bazan'ın da İslam'ı seçtiği aktarılır. Amr bin Ümeyye et-Damri Habeş Necaşisi'ne ki diğer adıyla Aksum kralına, kaynaklar Necasi Aşhame'nin davet üzerine İslam'ı kabul ettiğini, Ümmü Habibe'yi peygamberimizle nikahladığını ve Habeşistan'da bulunan muhacirleri iki yelkenli gemiyle çeşitli hediyeler eşliğinde geri yolladığını yazar ki e, nitekim Necasi vefat ettiği zaman Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam gıyabi cenaze namazını kılmıştır. Hatip bin Ebu Belta İskenderiye mukavkısına, yani İskenderiye Patriği ve Mısır Genel Valisine göndermiştir. Adı Cüreyç bin Mina'ya da Farkap Nuni olarak geçen ve Bizans'a bağlı Mısır iradesini yürüten Mukavkıs'ın beş gün misafir ettiği Hatip bin Ebu Belta'a İslam hakkında bilgiler aldığı, Efendimiz'e cariyelerden Mariye ve Sirin adlı iki kız kardeşi hediye ettiğini, bin miskal altın, kıymetli elbiseler, kumaşlar ve güzel kokulardan oluşan değerli hediyelerle Hatıb'ı uğurladığını da biliyoruz. Amr bin As, Uman emirleri Cayfer ve İyaz bin Cülünt kardeşlere göndermiştir. Ezd kabilesinden olan idareciler kısa bir tereddütten sonra İslam'ı kabullenmiş ve İslam'ın bölgede yayılmasına katkıda bulunmuşlardır. Cülünt kardeşlerden İyaz olanın adı birçok kaynakta Abd veya İbad olarak da geçer. Selit bin Amr, Yemame emirleri Sümame bin Usal ve Hevze bin Ali'ye gönderilmiştir. Yemame'de Hanifoğulları mensup, mensup olan bu iki liderden Hevze peygamberimize hediyeler göndermiş, bazı yetkiler alması şartıyla Müslüman olacağını söyleyerek daveti kibarca reddetmiştir. Sümame Necid'de bulunduğu sırada Müslümanlar tarafından esir alındıktan sonra mescidin direğine bağlanarak üç gün boyunca Efendimiz tarafından İslam'a davet edilmiştir. Üç gün sonunda fidyesi salıverilince gördüğü iyi muamelenin tesiriyle İslam'a girmiştir. Hicri on ikinci yılda mürtetler tarafından da şehit edilmiştir. Ala bin Hadrami Bahreyn emiri Münzir bin Sava'ya gönderilmiştir. Davet sonucu hidayetle şereflenmiş ve İslam'ın Bahreyn'de yayılmasına ciddi katkıda sağ- sağlamıştır. Şuca bin Vehb, Şam sınır bölgeleri Gassani emiri Haris bin Ebu Şimre, ayrıca Gassani'nin son emiri Cebel bin Eyhem'e göndermiştir. Mektuba sinirlenerek yere attığı, Medine'ye saldırı tehdidinde bulunduğu, sonra da ordu için Bizans'tan destek görmeyince Peygamberimize hediyeler gönderildiği, gönderdiği aktarılır. Ebu Haris bin Ebu Şimir, yine Emir Cebele bin Eyhem, Suriye'de idarede olan Gassanilerin son emiri e, Cebele'dir. Onun peygamberimizin daveti sonrası ya Yermük Savaşı'ndan sonra Müslüman olduğu yönündeki rivayetler bulunmakta birlikte Hristiyanlıktan dönmeyi de cizye vermeyi de reddettiğine ve Bizans topraklarında öldüğüne dair de bilgi mevcuttur. Tam kesin bir bilgi yoktur yani. Ve son olarak Muhacir Velid bin Ebu Umeyye Yemen'de Himyeri emiri Haris bin Abdülkülala gönderilmiştir ki İslam'a girdikten sonra Peygamberimizle kurdukları irtibata Himeyri emirlerle mektuplaşma bahsinde inşallah değinilecektir. Hayber'in fethi. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Hudeybiye'nin ardından Zilhicce ayının ve yedinci yılda Muharrem'in bir kısmını Medine'de geçirdikten sonra ordusuyla Hayber'e gazveye çıktı. İslam ordusu iki yüz atlı bin altı yüz mücahitle mustahkem kalelerden savunmaya çekilen Hayberliler ise on bin ile yirmi bin arası savaşçıya sahipti. Bir de kalenin arkasındaydılar. Medine'de Nümeyle bin Abdullah'ın idareci bırakılmış, Beyaz Sancağı Ali bin Ebu Talib'e verilmiş, Gatafanların Hayber Yahudilerine yardımını engellemek için de Isır ve Sebha bölgelerinden geçerek Reci Vadisi'ne inmişlerdi. Hayber'in yıllık mahsulünün yarısını karşıladığında Gatafanların Hayber Yahudilerine yardım sözü vermişler. Rivayete göre Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Hubab bin Münzir'in önerisiyle Yahudi kalelerine yakın kurduğu ordu karargahını değiştirerek Hayber ile Gatafanlar arasında yer alan Reci mevkiine taşımıştır. Müslümanlar her sabah savaş için buradan ayrılıp akşam tekrar dönerler, yaralılar da burada tedavi edilirdi. İlk bakışta Müslümanlarla çarpışmak için ordu çıkaran Gatafanlar belli bir mesafeyi kat ettikten sonra Müslümanların mallarına ve ailelerine arkadan saldıracaklarını zannederek geri döndüler, korktular. Böylece Hayber halkıyla Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam arasında engel kalmadı. Peygamberimiz Hudeybiye Antlaşması ile Kureyş'in de buradan e, tarafsız kalmasını sağlamıştı zaten. Ebu Muttalip bin Amr anlatıyor. Allah Resulü Hayber'i uzaktan gördüğünde ashabına ben de içlerindeydim durun diye emir verdi. Ardından şöyle dua etti. Ey göklerin ve gölgelediklerinin Rabbi! Ey yerlerin ve taşıdıklarının Rabbi! Ey şeytanların ve saptırdıklarının Rabbi! Ey rüzgarların ve savurduklarının Rabbi olan Allah'ım! Senden bu bölgenin halkının ve içindekilerinin hayrını diliyor. Buranın halkının ve içindekilerinin şerrinden sana sığınıyoruz. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ardından Allah'ın adıyla ilerleyin buyurdu.
Girdiği her bölgeye de böyle yapardı. Enes bin Malik anlatıyor. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bir yere gazve düzenlendiğinde sabah olmadan saldırı yapmazdı. Sabah ezanını duyarsa geri durur, duymazsa saldırı emri verirdi. Hayber'e geceleyin geldik ve dinlenmeye çekildik. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem sabah olduğunda ezan sesi duymayınca bineklerimize binerek ilerlemeye başladık. Kürekleri ve büyük sepetleriyle sabah erkenden çıkan Hayber'in işçileri bizi gördüklerinde eyvah Muhammed ve ordusu diye bağırarak geri kaçmaya başladılar. Bunun üzerine Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle dedi. Ekber, Hayber harap oldu. Biz bir kavmin sahasına indiğimiz zaman uyarılanların sabahı ne kötü olur dedi. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bu gazvede düşman mallarını en yakından başlayarak kısım kısım almaya, kaleleri teker teker fethetmeye başladı. İlk ele geçirilen kaleleri Naim, ardından Ebu Hukayk'ın kalesi Kamus oldu. En son fethedilen kaleler ise on küsür gün kuşatma altında tutulan Vadih ve Sülalim kaleleridir ki Hayber'deki tüm arazilerin fethedilmesi için bir buçuk ay kadar sürmüştür. Bu oldukça bereketli ve geniş olan Hayber Vadisi Netah, Şık, Ketibe adlı üç büyük kaleyle çevriliydi. Birer bölge sayılabilecek bu kalelerden Netah'ta Naim, Sab bin Muaz ve Zübeyir kaleleri, Şık'ta Übey ve Nizar kaleleri, Ketbe'de ise Kamus, Vatih ve Sülalim kaleleri yer alıyordu. Hazreti Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam sırayla Netah ve Şık kalelerini, en sonda Ketibe'deki Kamus kalelerini fethetti. Bazı rivayetlerde de Safiye Şık Kalesi bölgesinde yer alan Nizar Beri Kalesi'nden esir alınmıştır. E, ve daha sonra da Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın eşi olmuştur. Bazı rivayetlerde babası Nadıroğulları reisi Huyey bin Ahtab ihaneti yüzünden Kureyzaoğulları gazvesinde kocasını kumandan ve şair Kinane bin Rabi ise Hayber'de öldürüldü. Peygamberimiz Safiye'ye Müslüman olursa evlilik teklif etmiş, olmazsa da serbest bırakacağını söylemiştir. O Müslüman olmayı seçmiş ve ahlaki özellikleriyle Müslümanların örnek annelerinden biri olarak hicretin ellinci yılında da vefat etmiştir. Safiye'nin Müslüman olup Peygamberimizle evlenmesiyle birlikte birçok Yahudi de Müslüman olmuştur. İbn Hişam ileriki bölümlerde Kinane bin Rabi'ye yeni gelin iken Safiye binti Huyey'in gördüğü bir rüyayı yer verir. Buna göre o ayın kucağına düştüğünü görmüş ve bunu kocasına anlattığında bu senin Hicaz'ın kralı Muhammed'i arzuladığını gösteriyor diyerek Safiye'ye tokat atmıştı. Safiye yüzündeki izi soran Allah Resulü de bu rüyayı anlatmıştır. Dıhye'nin isteği üzerine Safiye'nin önce ona verildiği, ardından bazı sahabilerin uyarısıyla Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam tarafından ücreti ödenip serbest bırakılarak eş olarak alındığı da belirtilmiştir.
Kamus Kalesi'nde alınan esirlerden biri Kinane bin Rabi'nin nikahında bulunan Safiye binti Huyey idi. Ee, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam onu kendine aldı ve daha sonra da Zeynep binti Cahş'ın bir sözünden dolayı, Safiye'ye bir hakaretinden dolayı tam doksan gün küsecekti. Ve onun için istekte bulunan Dıhye bin Halife'ye de Safiye'nin yeni esirler arasında bulunan iki amca kızını verdi. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Müslümanlara üç şeyi yasaklamıştır. Gebe olan esir kadınlarla ilişkiye girmek, evcil ehil eşeklerin ve köpek dişi olan yırtıcıların etini yemek ve taksim edilinceye kadar ganimetlerin alım satımı, evcil eşek eti yasağını bu etleri kazanlarda kaynatırken duyan sahabilerin kazanları olduğu gibi devirdikleri nakledilir. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam onun yerine at etine de izin vermiştir. Gerektiğinde at eti yiyebilirsiniz demiştir. Arapça aslında nab kelimesini bazı tercümelerde azı dişi ve kesici dişi gibi karşılıklar verilir. Fakat en uygun olanı köpek dişi olsa gerektir. Ayrıca köpek dişi olan yırtıcılar karşılığı lafza uygun tercüme olsa da bunu köpek dişiyle avlanan yırtıcı hayvanlar şeklinde de anlamamız gerekir. Bunların en belirgin özellikleri etle ya da hem etle hem de otla besleniyor olmaları. Bazı rivayetlerde avın pençesiyle parçalayan kuşların da yenmesini yasakladığı eki yer alır. Sahih rivayetlerde ve buna bağlı yaygın fıkhi görüşler böyle olmakla beraber konuyla ilgili başka rivayetler ve delillere bakarak evcil eşek etinin yenmesi haram değil mekruh, atın yenmesi de mübah değil mekruh gören alimlerimiz de vardır. Vesselam. Sonra ne olmuştur? İnşallah haftaya kaldığımız yerden devam ederiz. Ve ahiru davahum enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha ma'as selavat.